Mersin Büyükşehir Belediyesi zor durumda olan ihtiyaç sahibi yurttaşlara destek olmaya ve sofralarına aş ulaştırmaya devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı bünyesinde bulunan aşhanede pişen yemekler ihtiyaç sahibi vatandaşların evlerine kadar götürülüyor. Seçildiği günden bu yana özellikle dar gelirli vatandaşlara destek amaçlı onlarca projeyi hayata geçiren Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in uygulamaya koyduğu ve geniş yankı uyandıran aşhane hizmeti farklı noktalarda yaşayan binlerce vatandaşa ulaşıyor. Mersin merkez ilçelerine hizmet eden aşhanenin yanı sıra Tarsus'ta Büyükşehir tarafından ikinci aşhane açıldı. Yeni normalleşme sürecinde çalışmalarını durduran aşhanede yeniden usta aşçılar tarafından pişirilen leziz yemekler Büyükşehir Belediyesi Tarsus Çamlıyayla Şube Müdürlüğü personelleri tarafından vatandaşların adreslerine bırakılıyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na talepte bulunan, uzmanlar tarafından durumları incelenen ve listeye alınan yurttaşların yararlandığı hizmetten Tarsus genelinde ilk etapta elli dokuz hanede toplam seksen iki vatandaş faydalanıyor.